<clears throat> Selam.
Tekrar. <laughs>
Az önce kaydı başlatmıştık. Ama bir kontroller yapmamız gerekti. Birkaç yeni ekipman edindim. Hala tam olarak alışabilmiş değilim. Tam olarak video çekmedim çünkü onlarla. İlk videom. O yüzden herhangi bir sorun çıkarsa, bir eksiklik olursa bu video böyle olsun şimdilik. Düzeltene kadar, kullandığım yeni ürünlere alışana kadar bu şekilde olsun. Aramızda yenileri var.
Merhaba.
Ayça'yla bir kanal açma fikrimiz vardı bir süredir. O kanalı henüz açmadık. Bir Instagram hesabı duruyor ama oraya da <laughs> doğru düzgün bir şey paylaşamadık yani.
En son ne zaman girdi? Ne yaptı?
Hani ona mental olarak kendimizi hazırlayalım diyene kadar buradan birkaç video çekelim dedik. Tabii bu sırada okumalarımız devam ediyor, kitap alışverişlerimiz devam ediyor, anlatacaklarımız var, göstereceğimiz kitaplar var. Haliyle bugün oturup böyle bir alışveriş videosu çekelim dedik. Çünkü kendi adıma konuşacak olursam son zamanlarda gerçekten çok içime hem sinen hem de çok merak ettiğim kitaplar aldım. Tabii aralarında pürüzler çıkmış olsa da ki bahsedeceğim onlardan. Sen ne düşünüyorsun aldığın kitaplar hakkında?
Ya genel itibariyle zaten birçoğu çok merak ettiğim kitaplardı.
Hı.
Bir sürede bir bakayım alayım falan dediğim kitaplardı. Kitap yurdunda da böyle bir indirimi yakalayınca dedim hepsini bir alayım. Böyle bir biriktirdim.
Bir seriyle başlayacağım. Serinin ilginç bir hikayesi var. Bir gün erkek arkadaşımın arkadaşının evindeyken her yeni eve gittiğimde yaptığım <laughs> gibi kitapları inceliyordum, kitaplığını geziyordum. O da bana elindeki bu kitabı gösterdi ve dedi ki bunu al, oku. Eğer beğenirsen, ki beğeneceğine çok inanıyorum, bu bir seri, 4 kitaplık bir seri, sana seriyi kendim alacağım dedi. Kabul ettim. Eğer beğenirsem <laughs> emin ol senden onu isteyeceğim <laughs> dedim. İlk kitabı okudum, hayran kaldım ve direkt Emre'den arkadaşına bunun haberini vermesini istedim. Dedim Murat, <laughs> ben kitabı beğendim.
<laughs>
Sen bana bir sözün vardı. <laughs>
Yine mi söz vermiştim ya? <laughs>
Murat böyle sözler verip verip daha sonrasında <laughs> pişman olan bir arkadaş. Bahsettiğim seri Napoli Romanları serisi Elena Ferrante'nin ilk kitapta Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım isimli kitap. Bu Kitap serisi 4 kitaptan oluşuyor. Bu ilk kitap Çocukluk. İkinci kitabı da okudum. Harika, gerçekten harika. Serinin kalanını tamamlamak için sabırsızlanıyorum. Burada gençlik yılları aktarılıyor. Daha sonraki iki kitapta da şu an altta kaldılar, çıkartamayacağım. Kayıp Kızın Hikayesi ve Terk Edenler ve Kalanlar isimli iki kitabı daha var. Bu seride Napoli romanlarından iki tane kız arkadaşın çok kabaca anlatacak olursam çocukluklarından itibaren hayat hikayelerini dinliyoruz. Onların arkadaşlıklarını dinliyoruz, yaşadıklarını, evliliklerini, okul hayatlarını, akademik hayatlarını, erkeklerle olan ilişkilerini, feministlik olarak çok açıkça ifade edilmemiş olsa da hayatlarını normal bir şekilde gündelik yaşamlarını yaşarken kendi içlerinde feministlikle alakalı kendi düşünceleriyle olan çatışmaları, tartışmalarını okuyoruz. Ama bu kadar basit değil aslında. Çünkü karakterler çok özel. Karakterlerden hiçbirini tam olarak sevmiyorum. Özellikle ana karakterlerden Lila olan biri isimli karakterden çok büyük bir tutkuyla nefret ettiğim çok an oldu kitapta. Beni çok irite eden, çok kızdığım, okurken çok sinirlendiğim fazlasıyla an oldu. Ama kitap okutuyor. Çünkü önemli olan da zaten o yanlış kararların verilmesi ve verildiğinde karşılaşılan sonuçlar. İtalya'da geçiyor. Fakir bir, küçük bir kasaba, şehrin kenarındaki bir kasabada büyüyor bu karakterler ve orada kalmıyor tabii ki de bütün olaylar ve bütün kitap boyunca fakirliği okumuyoruz. Bu da seriyi ilginç kılan yönlerinden biri. Devam edebilirsin.
Benim ilk tanıtmak istediğim kitap aslında influence edildiğim bir kitap. <laughs> Ceren Sungur tarafından. Zombiler Kültürel Bir Tarih. Genel olarak sinemadan, oyunlardan vesaire o tarz fantastik şeylerden tanıdığımız zombilerin bir toplumun kültüründen nasıl alınıp popüler kültür haline getirildiğini görüyoruz aslında kitapta. Kitabı yazan kişi zaten bir akademisyen, akademik olarak ele almış ama çok çok da böyle zorlayacak bir yapısı yok kitabın. Yani okuyunca bir akışta gidiyor yani. Popüler kültür kitabı gibi bir şey ama gayet ilgi çekici. Zombi sözcüğünün kültürden alınıp da popüler kültüre getirildiğinde nasıl bir değişime uğradığını gördüğünüzde şaşırıyorsunuz. Yani çoğu kişinin zombilerin gerçek kökeninin ne olduğunu bildiğini zannetmiyorum. Ben bu kitabı okurken gerçekten şey yapacağımı düşünüyorum. Yani genel olarak Ceren Sungur'dan çünkü bir kısmını dinledim kitabın.
Ve ilginç geldi bayağı. Hatta iki kitap aldık.
İki kitap aldık. Beni asıl ikna eden senin şey söylemen oldu. Zombi kelimesinin ilk tarif ettiği, yani bildiğimiz zombi değildi.
Ha, şöyle bir şey var.
Neydi o, unuttum. <laughs> Kitabı henüz okumadım.
Cadı doktor veya şaman dediğimiz bir kişinin belli başlı insanları hedef alıp genelde bu insanlar ya gerçekten çok hasta ve ölümün eşiğinde olan insanlar oluyor veya bu insanlara belli başlı bitkilerden hazırlanmış bir karışımın verilerek onun bir komaya sokulup daha sonra o komadan çıkartılıyor. Aslında komadan tam anlamıyla çıkmıyor ama böyle düşünme yeteneği alınmış bir insan olarak geliyor ve köleleştiriyorlar. İstediği şekilde kullanabiliyor. İşte tarlaya gönderiyor, tarlada çalıştırıyor vesaire vesaire. Ama bu zombi sözcüğü ileriki yıllarda özellikle Avrupalıların siyahi insanları alıp köleleştirdiklerinde kullandıkları, yani köleleştirip onları kullandıkları zamana geldiğinde diğer siyahi insanların bu insanlara verdiği bir lakap haline geliyor. Yani zombilik yine kölelik anlamında kullanılmaya başlanıyor. Senin de ilgini o çekmişti sanırım.
Şey dediğimi hatırlıyorum. Mankurtlara benzettiğimi hatırlıyorum.
Evet, yani mankurtlarda biraz daha farklı.
İşkence giriyor işin içine.
İşkence, yani bildiğin psikolojik olarak bir insanı kırıyorsunuz. Ama bunda direkt belli başlı kimyasalları sayesinde bitki karışımları verilerek bir insanı aslında bunda da psikolojik bir etkili var. Çünkü o insanı ölüp dirildiğine inandırma meselesi de var.
Hı hı.
Düşünce yeteneğini elinden alıyorsun ama ilk başta onu ölüp dirildiğine inandırman gerekiyor.
Hı hı. Bu üçüyle alakalı şöyle bir şikayetim var. Çeviriyle alakalı bir <laughs> şikayetim var. Instagram'da bir paylaşım yapmıştım. İthaki'den çıkan korku klasiklerinden Lovecraft'ın Deliliğin Dağlarında isimli kitabını paylaşmıştım ve bir şikayet yazısı yazmıştım altına ve demiştim ki orijinal dilinden okuyana kadar bu kitabın yorumunu yapmayacağım. Çünkü çok sinirlendim. Çünkü İthaki'den son zamanlarda aldığım ve çevirisinden çok rahatsız olduğum, okuyamadığım, kitabı defalarca bıraktığım, devam edemediğim çok kitap oldu ve ya insanı üzüyor. Hani İthaki diye güveniyoruz, bir sürü para veriyoruz ama çeviriler çok kötü. Alvin Schwartz ismindeki bir yazarın kısa kısa, gerçekten çok kısa, bazıları tam bir sayfa bile değil, Korkunç Öyküler isimli serisinin ikinci ve üçüncü kitapları. Gerçekten edebi çeviri yapmıyorsanız, alanınız edebi çeviri değilse sırf bir dili biliyorsunuz diye kitap çevirmeye kalkmayın. Beş Kabus isimli bir parça var. Bir sanatçı bazı resimler yaptı. Bir çocuk yeni bir evcil hayvan aldı. Bir kız tatile gitti. Her şey normaldi. Sonrasında hiç olmadı.
Daha bunu okuduğum an bir şeyin ters olduğunu anladım. Orijinal metne baktım. Yani ezberimde değil de şey gibiydi böyle, everything was okay, then it was not. Yani her şey normalde, her şey normaldi de değil aslında. Her şey yolundaydı. Sonra hiçbir şey yolunda gitmedi. Her şey ters gitti anlamında bir yazıyı sonrasında hiç olmadı diye çevirmek bütün anlamı kırıyor. Ve yani bunlar korku hikayeleri. Korkutmak, ürkütmek, germek üzerine yazılmış metinler. Bu önemli bir şey. Yani bunları aldım, okudum, almayın. İkincisi de The Great Gatsby'nin Gece Kitaplığından çıkan orijinal metni. Bundan da şikayetim, gerçekten çok şaşırarak söylüyorum ama Türkiye İş Bankası Modern Klasikler serisinden çıkan Muhteşem Gatsby isimli kitabın çevirisi rezalet, okutmuyor, kesinlikle akmıyor, gitmiyor kitap yani. O yüzden onu ben tamamlamadım Türkçesini. Zaten sorunum yok. Bazı metinleri orijinal dilinde okuyabildiğim bir dilse okumayı tercih ediyorum.
Aldığım bir diğer kitap Bulgakov'un Ölümcül Yumurtalar kitabı. Bu kitap aslında çok kısa. Ama altındaki yorumlar da beni hem ilgimi çekmişti. Gerçekten çok övülmüş bir kitap. Özellikle bilim kurguya yakın bir kitap oldu. Hatta bilim kurgu yani direkt. Bilim kurgu okumayı seviyorum. Burada da aslında kitap Sovyet devrimi üzerine hiciv içeren bir kitapmış. Ama kitapta şöyle bir şey var. Bir hastalık var. Bu hastalık yüzünden tavuklar ölüyor. Tabii ki böyle bir şey olduğu zaman da insanlar sıkıntıya düşüyor gıda bakımından. O sırada bu hastalık olurken de bir ışın keşfediliyor ve bu ışın üremeyi, büyümeyi çok çok hızlandıran bir ışın. Zaten tavukların belli bir kısmı öldüğü için ve çok az ellerinde kaldıkları için bu ışını tavuk yumurtalarında denemeye başlıyorlar ama her şey çok ters gidiyor ve adından anlaşıldığı gibi ölümcül yumurtalar ortaya çıkıyor. Yani çok kısa bir kitap. Konusu da aslında bayağı ilginç olduğu için hemen okuyup bir değerlendirmek istedim. Muhtemelen zaten bir metro
Yolculuğu sırasında.
yolculuğunda <laughs> evet bir yerde bitecek. Hoş bir kitaba benziyor.
İstanbul'da yaşıyorsanız A'dan B'ye giderken bir kitap bitirebiliyorsunuz.
Evet. <laughs>
<laughs> Kızlar da yanmaz. Genç Cumhuriyet'te köy çocuğu olmak. Yıl 1927, Genç Cumhuriyet henüz 4 yaşında.
Gazi Paşa'nın bir yaylasında küçük bir kız dünyaya gözünü açar. Okul çağına geldiğinde komşularının kızlar okursa cehennemde yanar uyarılarına isyan eder. Babasının kızlar da yanmaz okuyabilirsin demesiyle dünyası değişir. İlk kez köyünden çıkıp Taşköprü'yü geçerek Bucak'taki ilkokula başlarken yeni bir dünyayla tanışır. Dünyanın bütün çocukları doluşmuşçasına kalabalık bir okul, rüya gibi dükkanlar, yeni sözcükler, akan suyu durdurabilen musluklar, Sümerbank kumaşları, kitaplar, el işi kağıtları, kurmalı oyuncaklar, dev gibi vapurlar. Yörede Hürriyet Düğünü diye kutlanan 10. yılda başlayan okul hayatı bu küçük kıza Cumhuriyeti, Gazi Mustafa Kemal'i, kitapların büyülü dünyasını, öğrenme coşkusunu, şehir hayatını ve farklı olanla yaşamayı da öğretir. Kızlar da Yanmaz bir yandan Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir köy çocuğunun gözünden o dönemi, bir yandan da genç Türkiye'nin eğitime verdiği önemi yalın bir içtenlikle anlatırken temel eğitimin bir devlet hizmeti olarak her köye götürülmesi gereğinin önemini gözler önüne seriyor. Hem burada bahsi geçen çocuğun hikayesini okumak için çok heyecanlıyım. Bizim önümüze herhangi bir şeymiş gibi sunulan şeyleri belki ısrar etmese okumak için hayatında asla deneyimleyemeyecek bir kız çocuğunun bunlara nasıl kavuştuğunu, kavuşurken yaşadığı hisleri okumak istiyorum.
Arka kapaktaki yazı aynı zamanda yani beni şu şekilde çekti. O dönemin atmosferini yaşamak isterdim yani. Bu kitap bence onu iyi bir şekilde verebilir.
Evet.
Çünkü arka kapağındaki yazıdan dahi beni böyle bir çekti o tarafa doğru.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir hayallere daldım. Acaba o zamanlar nasıldı?
Hı hı.
Hani o hayal gücümü bir anda alevlendirdi yani o arka kapaktaki yazı.
Merak ediyorum. Yani bir de yani güncel olaylardan, gündemden bahsederken YouTuber'lara çok fazla şey yorum geliyor işte. Politikaya bulaşmayın. Siz politika yapmayın, tarafsız olun. Yani politika yapmak belli bir kitlenin, kurumun ya da ismin holiganlığını yapmak değildir arkadaşlar. Politika bizim gündelik hayatımızı etkiler. Haliyle politika hakkında bir düşünceniz olmalı. Apolitik olmak yapabileceğiniz en yanlış şeylerden biri. Politikayla ilgilenin derken kalkın bir tane parti tutun, onun holiganı olun demiyorum. Ama fikirleriniz olmalı. Bunu neden söylüyorum? Yani şu yorumu yapacağım. Buna karşıt bir yorum gelmesini gerçekten istemiyorum. Yani çekin gidin bu kanaldan o tarz bir insansanız. Hiç o konuda tartışmaya girmek istemiyorum ama yani eğitimin yaygınlaştırılmasının bu kadar önemli olduğu, köylere, köy çocuğuna eğitim götürmenin, kitap götürmenin üzerine düşülen bir dönemi anlatırken bu kitap şeye düşmekten çok korkuyorum. Yani günümüzde Türkiye'de eğitimin geldiği noktayla her şeyin başladığı bu noktayı karşılaştırıp üzülmekten korkuyorum bir yandan. Yani bu kitabı okumaya çok heyecanlıyım ama bir yandan da işin yani bir noktada kahrolmayla bitmesinden Korkuyorum. Ama çok heyecanlı olduğum bir kitap okumak için.
Tanıtmak istediğim bir diğer kitap Kedilerin Dili. Bir kere kedilerin dilini görünce dedim ki ben buna bir bakayım. Neymiş bu? <laughs> Hikaye kitabı, küçük küçük hikayelerden oluşuyor. Yine kitap yurdunda altta yazan yorumlardan şöyle bir bakayım dedim. Ve genel olarak ters köşe eden hikayeler olduğunu yazmışlar. Ve bu tarz hikayelerden ben çok hoşlanırım. Yani okurken sen pat diye şaşırtması, aa gerçekten öyle miymiş? Yani hiç düşünmediğin şeylerin pat diye olması benim çok hoşuma gider. Ve zaten kitabın başında da kedilerin dili dediği için şimdi bu kitaba yani şans verebilirim. Kitabın yazarı hakkında da şöyle bir şey yazılmış. Spencer Hawes'a bir gulyabani ve şeytan denir ama kendisi bir melek gibi yazar. İnsanı harekete geçiren ve hatta teşvik edici güce sahip o enfes kurmacasıyla gamlı bir melek gibi. Şimdi hayal gücüyle alakalı bir şeyler yazdı. Dedim ki demek ki gerçekten benim okumam gereken bir kitap. Çünkü böyle gerçekten absürt hikayeler olduğunu yazmışlar. Ben absürt hikayeleri de çok severim. Yani böyle her şeyin çok gerçekçi olmasına gerek yok. Ben fantastik edebiyatı, bilim kurgu edebiyatından daha çok keyif alan bir insanım zaten. Yeterince realiteyi günlük hayatımıza alıyoruz <laughs> zaten. Yeterince mutsuz oluyoruz. Birazcık da mutlu olalım <laughs> yani. O yüzden merak edip aldım bu kitabı da. Kısa bir vaktinizde böyle bir yolculuk esnasında boş vakitlerinizde okuyup bitirebileceğiniz bir kitap.
İstanbul'da işe giderken.
<laughs> Evet.
Şeyi çok merak ediyorum. Eğer böyle Ray Bradbury tadı verirse
O tarz olacağını zannetmiyorum. Biraz daha absürt. Yani Ray Bradbury biraz daha karanlık. Daha depresif.
ama absürt yine de.
Onunki de, onun hikayeleri, özellikle Sonbahar Ülkesi'ndeki hikayeler gerçekten o kitabı tekrar tekrar okuyabilirim.
Evet, evet.
Çok hoş hikayeleri vardı. Ama sanırım bu birazcık daha absürt. Böyle çok karanlık olduğunu düşünmüyorum. Olabilir de daha önce okuduğum bir yazar değil çünkü kendisi.
Hı hı. Bu arada eğer ikimizden birden bir kitap önerisi almak istiyorsanız Ray Bradbury Sonbahar Ülkesi.
Çok güzel, çok güzel.
Kesinlikle okuyun.
Hele böyle sonbahar zamanında veya yağmurlu bir günde gerçekten sizi daha çok etkileyecektir. Çünkü o hava var zaten kitapta.
Bu ayrıntıdan Tanrı'nın ağzından evrenin hikayesi. Evrenin ve insanlığın tarihini en başından beri yaşadığımız bu süreci direkt Tanrı'nın ağzından okuyoruz burada. Arka kapak yazısı çok uzun. Sadece altından kısa bir şey okuyacağım. Evrenin hikayesi binlerce yıllık dinsel ve felsefi düşünceyi bir araya toplayan, büyük ilgi ve övgü uyandırmış, oyuncul, harikulade ve karşı konulamaz bir kitap. Ne mutlu okura, çünkü Tanrı'nın uzun uykusuzluğunun öyküsü olan bu kitap ona uykuyu unutturacak, olağanüstü. Bu yorum da Eko'ya ait. Bu indirimde bilim kitapları vardı. Böyle araştırmalar, toplanmış makaleler ya da direkt bir konu üzerine yapılmış kurgu dışı kitaplar vardı. Oradan birkaç tane aldım. Bir tanesi her şey satılık. Bunun da Şöyle söyleyeyim, dünyanın kaynakları kimin elinde, kimler nasıl kar ediyor? Yakıt, metal, gübre, uyuşturucu, gıda ama daha yakın zamanda tatlı su, insan, gökyüzü, okyanuslar ve hayatın da ta kendisi birer ticari mal haline geldi. Yani kısaca kullandığımız her şey ve kullandığımız şeylerin yapımında kullanılan her şey, dünyanın kaynakları neden paralı, bize nasıl ulaşıyor ve bu para kimlere gidiyor?
Daedalus'tan aldığım bir kitap. Yeni Amazonya. Gelecekten bir kesit. Bu kitabı gerçekten çok merak ederek aldım. Önce bir arkasını okumak istiyorum size. Kahrolsun böyle zihniyet, erkeğin kibri ve kadının korkaklığı miadını doldurdu. Ülkemin kadınlarının daha fazla ertelemeden haklarını ve imtiyazlarını talep etmeleri gerekiyor. Erkeklerin ne dediğini asla aldırmayın. Şimdiye dek dediklerinden farklı bir şey söyleyemezler. İradesiz kadınların ne dediğini asla aldırmayın. Onların fikirleri dikkate alınmaya layık değil. Biraz sert bir giriş aslında <laughs> kitap kapağı için. Bu kitabın içinden bir alıntı. Asıl merak ettiren beni bu kitap hakkında şu aslında 1889'da yazılmış bu kitap ve kitap aslında 2472 yılını anlatıyor. Yani o zamanlardaki bir feminist yazarın ileride Yeni Amazonya denilen ve kadınların yönetiminden sorumlu olduğu bir dünyanın nasıl olabileceğini hayal etmesini bu kitapta görebiliyoruz ve çok merak ettim ben bunu. Çünkü şu anki feminist düşüncelerimiz aslında o zamanki feminist düşüncelerle zaman içerisinde gerçekten evrimleşebiliyor. Şu an bizim gördüğümüz, şu an hayal edebildiğimiz feminist dünyayla o zamanlarki kadınların, feminist kadınların nasıl hayal ettiğini merak ediyorum. Aslında bu kitapla alakalı hem merakım var hem de birazcık ön yargım var. Çünkü daha önce Kadınlar Ülkesi diye bir kitap okumuştum. İthaki Yayınları'nın bilim kurgu serisinden. Evet, feminist bir kitap ve evet orada da yine yönetimden kadınlar sorumlu. Her şey çok güzel anlatılıyor ama bu bana çok ütopik gelmişti. Yani sırf kadınlar oldukları için her şey çok iyi. Sırf kadın oldukları için hiç kötülük yok. Sırf kadın oldukları için maksimum seviyeye ulaşmışlar. Yani bu çok inandırıcı değil. Çünkü bu sefer kadını çok kutsal, çok ulvi bir seviyeye getiriyorsun. Halbuki kadınlar aslında sadece insan olarak <laughs> görülmek istiyor. Eşit olmak istiyor. Ama sen alıp o kadını işte biz kadın olduğumuz için çok çok daha iyiyiz, yok şöyleyiz falan filan diye çok yükselttiğin zaman bu sefer insanların kadınlara karşı beklentileri bence artıyor ve bu istediğimiz eşitlik değil.
Ya biz çok ulvi bir varlık olmak istemiyoruz. Biz sadece insan olarak istediğimiz gibi yaşayabilmek istiyoruz. Bu kitapta da birazcık sanki onun tadını aldım gibi. Çünkü şöyle bir şey yazmışlar. Yeni Amazonya isimli bu devletin yönetim mekanizması uzun yıllardır kadınlara aittir ve karşımıza yaşam süresinin arttığı refah içinde bir toplum çıkar. Vejeteryan, güçlü, eğitimli kadınlardan oluşan bu toplumda aile kavramından inançlara, ekonomik sistemden teknolojiye kadar hemen her şey çok farklıdır. Bunu okuyunca acaba dedim. Aynı tecrübeyi <laughs> yaşayacak mıyım acaba kadınlar ülkesindeki gibi? Ama yine de merakımı yenemedim.
Yani feministlik üzerine tartışmalar yaparken feminizme karşı olan erkeğin ne dediğini duymak da önemli. Ama feminizme olduğundan çok başka bir boyuta taşıyan kadınlar ne diyor onu da duymak çok önemli ki derdini anlatabilesin.
Evet. Hı hı.
Zaten bir video çekeceğim. Başlığını vereyim <laughs> içeriğini anlatabilme amacıyla. Erkek düşmanı olsaydım feminist olmazdım isimli bir video gelecek. Yani derdimiz erkeklerden üstün olmak vesaire değil. Derdimiz sadece eşit bir şekilde insan olmak. Hepimizin eşit bir şekilde insan olması.
Aynı haklardan yararlanabilmek. Olay bu yani aslında.
Evet. Kadınlardan söz ediyorken oradan devam edeyim mi? Tek
Güzel olur.